Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hemen başlayalım.
Kapatayım mı şimdi? Dursun mu?
Evet arkadaşlar, ilk maçımız Lily ile Mortis. Arkadaşlar ilk turu kaybettik ama ikinci turda onu gününü göstereceğiz. Şöyle arkadaşlar ultimin dolmasını bekliyorum.
Don't be lol.
Evet arkadaşlar 1-1.
Great, now everyone hates me.
Evet arkadaşlar ikinci turda 2010'dayım. 2-1 öne geçtim. Bakalım üçüncü turda neler olacak. Pam vs Edgar.
I low-key want to win this game.
Ve arkadaşlar 3-1 kazanıyorum.
Wow, hardcore.
Bakalım ne olacak. Ve bu arada çıktı. Arkadaşlar şimdi isterseniz hemen bir aşamalı kasalım. 3 maç aşamalı oynayacağız arkadaşlar. Kanka altına böyle berbat seçmek bir şey. Yok bu çaresi dostlar. Fesubhanallah. Arkadaşlar görüyorsunuz kadroları. Hoppa.
Arkadaşlar oyunu havada bitirdim. Fesubhanallah.
Try some snake oil extract.
Hoppa arkadaşlar, şöyle bir menzilimizi atalım. Ölerken adamı zıplattım. Ne? Ve gümüş 2. Evet arkadaşlar, yanlış görmediğiniz gümüş 2 olduk. Aşağıdan ne çıkacak? Ay. Mücevher artı. Arkadaşlar bugün efsaneme kadar kalkacağız. Efsanevi star hediyesini alacağız. İnşallah içinden karakter çıkar. Evet arkadaşlar, hemen şeyleri 2 dakikada yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, yaptık kontrolleri. Oyna işte. Evet arkadaşlar, bizim takım Spike, Tara, Gus. Onların takımı Brock, Gale, Spike. İki tane Spike, bir tane Gale, bir tane Tara, bir tane Brock, bir tane Gus. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Teşekkürler be. Ya çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yok mu çaresi yok. Yok mu hayır. Tamam, hayır. Çok kötü oldu dayı. Ya dayı ya. Hocam ben daha ne yapayım ya? Ya kasada bırakmazsın dayı. Ben de orada ne yapabilirim ya? 12 eksi yedik. Yani eksi 12 yedik ya. Bize yakışmadı. Beyler 69 savaş nasıl kazanabiliriz ya? Gece gündüz o yüzden kasmamız lazım.
Edgar seçeceğiz bence. Oo, ödül avı. Edgar bende de. Sen Spike seç arkana. Spike. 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 Seç hele. Biri biterken öbürü de başlar. Vermişsin. Arkadaşlar ben bu Crow'u istek atacağım.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar. Hemen şöyle. Allah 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 Allah. Çok kötüydü.
I could do this if I wanted to.
Açık ve net söylüyorum, çok kötüydü. Hoppa kaçtık. Kaçtık. Hayırdır lan sana, Allah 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 Allah. Allah bismillah.
Lol.
Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah. Hayırdır lan sana dayı. Spike gel lan sen. Sana hayırdır oğlum. Sana hayırdır. Sana hayırdır. Sana hayırdır.
I'm lagging.
Oğlum. Bak. Size hayırdır lan. Siz kime şekil çekiyorsunuz oğlum? Ananı. Hoppa. Siz kime şekil çekiyorsunuz oğlum? Zortingen oldum. Zortingen oldum arkadaşlar. O kadar da büyük konuşmamak lazımmış. Tamam, bunu da iyi. Edgar bende. Ama sen Spike seç. Arkadaşlar bir de uzun zaman sonra İstanbul'da deprem olduğu için Allah herkese şifa versin. Aklıma başka bir şey gelmedi. Yani herkese geçmiş olsun demek istedim. Yokmuş. Şurada çorba alalım temizleyelim. Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah.
Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Çok iyi beyler. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Helal olsun oğlum size.
Don't be salty.
Hoppa, gördün mü abisi?
Hardcore. Lol.
Bunu. Fesnukanallah. Yok mu çaresi dostlar?
I low-key really
Fesnukanallah. Arkadaşlar çok iyidir. Bunu diyebilirim yani. Arkadaşlar bu arada 10. dakikaya giriş yaptık.
I could do this if I wanted to. Big yikes.
Oha dayı ya. Ya. Ya kanka yuh. Ne oğlum biriniz mi ölmediniz ya? Yok. Arkadaşlar çok kötü gidiyoruz. Böyle giderse şu efsaneye ulaşamayacağız. Kanka 1000 lira da bu verilmez ki ya. Arkadaşlar etkinlik değiştireceğim. Hoppa hop. Lan.
Ananı. Yok mu çaresi dostlar? Peşmupan Allah. At. Yani değil yani. Biri biterken öbürü de başlar. Vermesin Allah.
Hashtag I'm so gonna win.
Hey dostlar. 10 bin mi? Yok mu çaresi dostlar? Subhanallah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.